Sert bir şekilde Reddit check patlatıyorum. Tamam mı? Hemen Reddit'imizi yapıp sonrasında oyuna fırlıyoruz. O yüzden Reddit check müziğini de kullanıyorum. Haydi bakalım baylar. Bugün amına koyayım be. Aman. O zaman kafese girme zamanı piçler. GumandaN.
GumandaN.
Reddit. Bakalım Spider-Man'ler Yapmış.
GumandaN.
Let's go Reddit. Evet abi, başlıyoruz. Neyden gideyim? Hot'tan mı New'dan mı? Hot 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 hot. Fucking go. Fucking go. GumandaN. Evet orospular, Reddit check time abi. Spider-Man'ler. GumandaN. O zaman kafese girme zamanı piçler. Fucking go.
Fucking go.
Kafese giriyorum. Okey, girdim baylar. Muhtemelen çok post yok çünkü 1-2 gün arayla gerçekten post çıkmıyor. Bu bizi üzen bir durum. Üzen bir durum. Ama az olsun öz olsun. Sıkıntı yok bu konuda. Uyumadığı için Kato'yu cezalandırmaya giden Sedo olur gibi.
Get up, get up, I got go up. Time to wake up, time to wake up, bitch, get up.
Agam tatilde. Agam tatilde. Şu anda yaşı da büyüdüğü için istediği yerde bizsiz kalabiliyor. Şu anda annemler de 1-2 hafta orada kalacak. Sonra gelecek 1-2 hafta bizde kalacak Katyo. Sonra tekrar şeye gidecek. Bu sefer İrem'in ailesiyle bir hafta tatile gidecek. Biz gidemiyoruz, bari çocuk gitsin, deniz görsün, yüzsün. Bizimle evde yemin ediyorum Carlos gibi oldu çocuk. Delleniyor yani. Cici kuşlar hangi porno yıldızının daha sikici olduğunu tartışıyorlarken olur gibi.
Sensitivity surrounding current events and some violent content. Viewer discretion is advised.
<laughs> Bu ne abi? Oğlum ne kadar alfa bu. Hanginizse çok alfa ha. Bak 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 bak. Oğlum bütün tayfayı koruyor ha. Bak buradakiler bir ünite halinde abi. Burada herkes pussy. Şu reis değil ama işte. Bu reisin gerçek yüreği var. Bak görüyor musun? Oğlum bu nasıl bir tür? Ayrı kuşlar ama şey mi acaba? Bu arada birebir bizim kanalın kuşları. Bunlar karşı kabile abi. Bak agaları da şey destekliyor onu. Helal lan reis. Ne yapıyorsan biz de yapalım amına koyayım.
Eyvallah abi, eyvallah. Sevdiğim oyunları Sedo olarak çiziyorum. Resident Evil 2. Resident Sedo 2. Eyvallah. Eyvallah kuşum. Güzel olmuş. Eline sağlık. Bu seri güzel ha. Bu seri yakıyor. Mikail kavgaya zebani kuzenlerini çağırınca ne oluyor abi? Sedo vs Mikail bu nasıl bir... İşte bir de böyle bir seri var. İçimden bir ses diyor ki, bakın sadece içimden bir ses bu. Acaba bir yerlerden çalıyor içeriği. Çünkü içeriğin içerisinde ben hiç yokum. Sadece başlıkta Sedo vs Mikail 3 gibi bir olay var. İçerik hiçbir şekilde beni, yani içine izlediğim zaman benimle alakası yok. Acaba bir Instagram sayfasından falan bir alınıyor da başlıkla mı kurtarmaya çalışıyor? Böyle bir olay mı var? Bu bir analiz yani, bir ayıktırdım yani bir. Böyle olmayabilir. Hakkına da giriyor olabiliriz. Arkadaşlar ne çabuk siz hemen adamı sikmeye yönelik davranıyorsunuz. Aa, tütün ver bakın. Hemen ver. Hemen ver. Ne demek düşürdüm tütün?
Arkaya düştü ta.
Abicim nasıl yani? Sen kendin içiyorsun ama sigara. Oh. Tütüne ne olmuş önemli değil.
Değil tabii.
Ha, değil tabii. Abi aşırı alakasız. Tamam, bu seriyi bir daha gördüğümüzde God of War ile yargılanacak arkadaş. Sensiz geçen günlerin mık GumandaN. Gumandan'ın iyileşip yayınlara dönmesini bekleyen çocuk. Oğlum hasta değilim ki. Konudan çok kopuk kalmışsın kuşum. Ben sizin için açmadım yayın. Sınavınız var, cartınız var. Kafa rahat eğlenelim diye. Yanlış mı ettik be? Vık mık hasta değildim ki. Neyse geçmiş olsun. Doğum günüm de kutlu olsun. 2023 seçimini AKP kazanınca Toqtir. Bu.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Liebe dich im Winter und Sommer, Frühling und Herbst. Denn deine Wurzeln wachsen tief bis in mein Herz.
Abi bir kaçayım falan, böyle kalmam ya. Aha. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. O arkadaşı da hiç kendime benzetemedim ama artık o noktada sizi inandıramayız herhalde. Uyanın! Uyanın cici kuşun süvarileri! Pençeler savrulacak, gagalar parçalanacak, savaş günü, kan günü, güneş doğmadan destur! Küçük Sedat'ı özledim. Vıhmık. Arkadaşlar Küçük Sedat'la alakalı şaka yapmayın. Bir yerden sonra çünkü İrem bu şakaları ciddiye alır ve beni sikmeye başlar.
Yapmayın o yüzden. Kardeşinizin devam edebilmesi adına yayınlara yapmayın. Benlik bir problem yok, yoksa istediğiniz gibi takılın canım. Bir şey diyeceğim, kendi kişisel fikrim ama ömrümde daha önce Begin'in bu kadar kötü bir cover'ını dinlememiştim abi. Ulan Kato küçüklüğü. Katya'nın küçüklüğünü gördükçe bir çocuk daha istemem mümkün mü acaba ya? Daha doğrusu mantıklı mı? Mantıksız tabii ki Serhat. Ne diyorsun amına koyayım ya? Bu ne abi? Tıp fakültesine yerleşmek için Katarlı taklidi yapan Sedo. Kaltak, ben gülmeyi unuttum. Bu fotoğrafta çok güzel gülüyorsun dedi. Oğlum bir şey... Tövbe estağfurullah. Bu fotoğrafın devamında aşağıda bir denizaltı yok mu abi? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Var değil mi? Bir fil hortumu var. O unutulmaz çünkü abi. Tamam. Yayın açık, yayın kapalı. Tamam. <laughs> Okey. Emredersiniz komutanım. Photoshop yapmaya yeni başladım baylar. Öneriniz varsa yoruma yazarsanız sevinirim. <laughs> Bu ne abi? Sen gerçek cici kuş musun veya bir cici kuş mu olmak istiyorsun? İşte karşında ortalama bir cici kuşun günlük rutini. Sadece bir dakika, şu sigarayı açmam lazım. Bu ara benim sardığım sigaranın nargile gibi açılması gerekiyor amına koyayım. Bir dakika. Yok abi, açamıyorum ya.
Neyse, olduğu kadar. Esahlı cici kuş günlük program. Barfix çekerek yataktan kalkış. Depar atarak 31 yumurtalı Facebook'tan alınmış anne sütüyle omlet. Aging 3 saat disiplin için. Otobüs durağına intikal ve otobüs bekleyiş. Otobüs geldi. Kartı basıp iş yerine koşarak gidiş. Ama kartı basıyorsun, tamam mı? Sırf alfalık için para harcıyorsun amına koyayım. Yani paran var ve çöpe atıyorsun. Gücünü ispatlıyorsun, anladın mı? Otobüsle gitmiyorsun. Bastın kartı, indin ve koştun. 768 kilometre koşu ardından patronun yanına çıkış. Patronun karısını elinden alma ihtimalimiz yüzünden işten kovar. Koşarak eve dönüş. Fitness salonunda aletlerle çalışma. Bütün aletlerle. Çiğ balık, iş dönüşü yolda topladığın elma ve kuru üzüm. İşten kovulduğun için ceza 31 ettosu, yatış. Ve bu arada yaklaşık herhalde bir 8 saat falan çekiyorsunuz bu 31'i. Ve sabah <laughs> 7 768 kilometreyi de bir dakikada çekiyorsunuz abi. İşte gerçek bir cücü kuşun günlük programı. Eğer uyumuyorsan sen gerçek bir cücü kuş musun? Sanmam. Arkadaş noktayı koymuş. Düşünülecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Dans yarışmasından sonra olur gibi.
日曜なんて大嫌いです。さてと。
Get up,
日曜嫌いなのか。
wake up, bitch, get
大嫌いです。
Anime kız arkadaşı. Ay ay ay. Ya ne tatlılar. Bugün kavga yok be cici kuşlar. Bugün aşk var. Bugün sevgi var. Şaka lan şaka, vur kır parçala, bu işler böyle çözülür. Bak bak aslan gibi nasıl kapatmış etrafını, helal olsun. Tam olarak bu. Ben niye buradayım mıh? İzmir marşı yok mu yeğen? Sikim dünya. Deccal gelse basarım. Başka subredditlerden cross posting kesinlikle yasak. Şimdi arkadaşlar, burada hakkaniyetli davranmamız lazım. Burada hakkaniyetli olmamız çok önemli. Çünkü cross post'a serbest olma olasılığı çok yüksek bir post. Çünkü içinde Bahadır var, içinde Barış var ve ben varım. Baylar, biliyorum bir şeyleri linç etmek istiyorsunuz ama gerçekten gerçekten de bu idam mı yani? Yoksa azad mı? Suçu yok beyim.
Sanki bir azat gibi baylar bu. Ege Fitness yayından sonra ben ve Cici Kuş agalarım.
Orospum nerede? Bilmem.
Sence ne dinliyor? Muhtemelen ağır metal veya hard... Aa, tövbe Katya. Muhtemelen ağır metal veya sert rock dinliyor.
Nerede? Tıknaz sıkmaz, sokma sikmaz. Şimdi bak buraya, Ferit istifa. Geldi şimdi Gucci para, sok bunu ananın am.
Oo! Evet abi, Sedo vs Mikail V2. Bak burada en azından ismin falan yazıyor abi. Alüminyum işe yaramayınca Sedo intikam için gümüş adama dönüşüyor. Ama yani konsept çok tuhaf abi. Çok tuhaf abi. Sedo GumandaN ayetleri okur, o sırada chat. Random bullshit go. Hala şey mi abi? Papaz oyunu mu? Meet the Rackets. Hadi bakalım. <laughs> Ne? Arkadan daha performanslı hem de kremsiz. Peki şu balık bakışı ne abi? <laughs> Hep ilk defa haklı. Abi bu arada yaptığınız içeriklerden falan da belli oluyor bu da. Bugün daha Jaho ile konuşuyorduk. Bizim ekipten herkes de buna katılıyordur muhtemelen. Bizi izlediğiniz için çok şanslıyız abi. Yani nasıl diyeyim? Elbet tabii ki şey yaşıyorsunuzdur siz de. Nasıl diyebilirim size bunu? Yani farklı chatlere gittiğinizde farklı davrandığınız oluyordur. Oraya ayak uydurduğunuz oluyordur ama hani çok tek tük Pega dışında gerçekten hani isteyebileceğimiz en iyi kitlesiniz. Yani bu ortak anlamda söylüyorum bunu. Çünkü Rekits'in büyük bir çoğunluk kitlesi ortak. Yani tabii ki tercih ettiğiniz insanlar oluyor ama böyle içerikler gördüğümde de random shitfest'lerden ziyade gerçekten üzerine emek verilmiş bir şeyler yaptığınızda bu veya bunun gibi çok gururlanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Elinize kolunuza sağlık. İyi ki varsınız. Eyvallah. Bugün ekstra Jaho ile konuşup bunun şükrünü ettik. Çok daha abuk subuk bir tayfa olabilirdiniz. Yani paso küfürleşiyor olabilirdik karşılıklı. İnatlaşıyor olabilirdik. Eğlenmeyi biliyorsunuz aslanım. Chat'te eğlenmeyi biliyorsunuz kardeşim. Eyvallah. Elinize götünüze sağlık. Küfür yok. Küfür yok. Oo, küfür yok abi.
Küfür yok lütfen. Alfa Pepez'in 50 bit yollamış. Chris K. Lan GumandaN 5 oldum lan. Eyvallah. Barış'tan hoş gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Ya bu ara Barış VR oynuyor ya. Acayip hoşuma gidiyor. Benim de çok yapasım var ama VR çok pahalı amına koyayım. Dedim ki ya hani hiçbir şeye para harcamıyorum. Gideyim bari VR alayım. En iyi VR 10 bin lira mı 15 bin lira mı? Abuk subuk bir parası var ya. Gerçekten. Yani VR korku oyunları falan ne dönerdi abi altıma patlatmalı. Ah işte ah. Neyse ondan önce şu siparişimiz gelmedi. Onu yenilememiz lazım. Bazı bizim niyeyse kargolarımız gelmiyor ve geri iade teslim ediliyor. Bu nabız almıştık. Daha doğrusu İrem bana hediye almıştı. Gelmedi abi. Efendim hayatım? Bana mı diyorsun? Tütün mü? Vereyim yavrum. Önce o gelse iyi olurdu ama bunu satan... Ya şu anda mesela ben VR almak istesem ve en iyisini almak istesem yurt dışına bulaşmadan nereden alabilirim? Zade satacağım diyor da ya almışken de iyi bir şey alayım. O üçüncü, dördüncü el oluyor. Amazon getiriyor mu? Var mıdır Amazon Türkiye'de? Aslında Amazon hızlı da getiriyor var ya. Bayağı hızlı getiriyor Amazon. 4.5K güzel bir şey var. Ya şimdi tamam teknoloji bu. Günün sonunda sürekli olarak upgradeleniyor ve neredeyse her sene değerini kaybediyor teknoloji. Çünkü hep daha iyisi yapılıyor artık ama almışken de hakikaten beni uzun süre götürsün. Yani şey falan yok mu abi böyle ellerimi mellerimi hisseden amına koyayım. Parmaklarımı paso. O da işte 10-15 bin TL.
Burada biri var.
Çok yani o.
Buradaymış abi.
18K dedi birisi mesela bak.
Burada beklemiş.
Ay Barış'ın ki öyle bir şey değil oğlum. Bir bakacağım ya, almak istiyorum. Çünkü çok güzel korku oyunları falan da oluyor. Artı ben hala Half-Life Alyx'i oynamadım şeyde. VR'da olduğu için. Onu çok oynamak istiyorum. Özellikle bu Half-Life belgeselini izledik ya. Orada yani çok kaçırdığım şey varmış abi. <clears throat> VR porno izledin mi hiç? <laughs> Size bayılıyorum abi. Size bayılıyorum arkadaşlar. Size bayılıyorum abi. Çok taşyak bir kitlesiniz eyvallah. <laughs> Ömer Taşkın eyvallah. Blackstone, Berkay, Ardan, Kataflan 4, 50 MG, Russia Bots, Chris K, Alfa Pepezin kesenize bereket. Buharlayacak. Ne bu abi? Untapana Gostar. %75 Greek mi? Siktir lan, %100 Türk. Dans yarışmasında izleyiciler olur gibi.
Tell me what has become of my life.
Galiba bitirdik bu arada.
I have a wife and two children who love me.
Çünkü bunu izledik diye hatırlıyorum.
I am the victim of police brutality.
Evet, hatta burada yine göt deliğine dönüyordu.
No, I'm tired of being the victim of.
Female mı? Olur mu öyle şey ustam? Evet, izleyip bitirmişiz abi. Okey. Bugün az ama öz olmuş. Neyse, oyuna geçmemiz adına da güzel oldu. Bir don patlatalım beraber aga. Game time abi, aynen. Yok, weak sperm değil abi. Strong sperm. Strong sperm. Vernie 3 lira yollamış. 16 yıl Türkiye'de kaldıktan sonra elime ölüm defteri geçmiştir. Ne oluyor abi? Uzaylı sapık Vendivan. Kesenize bereket, hoş geldiniz.
正義は貫かなければならない。そのためには悪を削除するしかない。母親は間違っていた。正義ではなかった。削除されるべき側の人間だった。自分が否定したものの削除が一度に起きたのだ。しかし、この削除で喜ぶ者が確実にいるはずなのだ。悪は削除されなければならない。
<laughs> Oha, amına koyayım.
削除するしかないのだ。不思議なことに、私がそう判断したものがたびたび削除された。
<laughs> Tabi tabi.
削除。削除。
Ya bunun şey Educated Ear versiyonu vardı. O muazzamdı abi. O var ya, epikti yani. Buydu hatta, ha galiba buydu. <laughs> Bu efsaneydi abi.
Ben seni yazdım. Ben seni yazdım oğlum.
Bu adam öldürme sebebidir yani.
<laughs>
Bin Galatasaraylı bence 10.000 Fenerli yok eder.
Bir şey diyeceğim. Buradaki tip de birebir aynı amına koyayım, dur. 1000 Galatasaraylı 10.000 Fenerli'yi yok ede. <laughs>
Futbolun holiganlığını en baba yapan da Galatasaray.
Bir dakika.
Bin Galatasaray taraftarı. Bunu da bildiklerinden yok işte Kadıköy'e gelemezler. Al buraları yürüsün, herkes Galatasaray'dan. Bunu iyi bilsinler. Öyle bence 10.000 Fenerli yok eder.
Zeminin azizliğine uğruyor.
Adam sesini çıkarmayacak ya.
Ya yok.
Vallahi billahi ya.
Ah Volkan ah.
Çok iyiydi abi bu. Efsaneydi. Educated Şeyi kaldırdı değil mi ya? Bir de Educated Ear'ın şeyi vardı. Bizim ablalar. O evsoydu ya. Tabii kendi kaldırmış herhalde değil mi? Kendi kaldırmış.
Şarkımızı söyleyelim. Eski Türkiye'de acılar vardı.
<laughs>
Gençlerin kanı akıyordu. Eski Türkiye'de ocaklara ateş düşüyordu. Anneler ağlıyordu.
Abi ilginç kısmı gerçekten sesinin o sırada böyle olması abi.
Anneler, babalar ağlıyordu. Ablalar. Yoksulluk vardı. Yoksulluk. Kimsesizlik var. Kimsesizlik. Biz dağları delerek Şirin'e ulaşıyoruz. Biz Ferhat'ız.
Biz Ferhat'ız, biz Ferhat'ız.
Biz Ferhat'ız. Biz Ferhat'ız. Şirin de millet. En önemlisi de yeni Türkiye'de biz yasakları kaldırdık. Sevdamız aşkımız, sevdamız başka, aşkımız bir başka.
Başka aşkımız, başka sevdamız, başka aşkımız, bir başka.
Millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkar olmaya geldik.
HDP başka tünellerle uğraşıyor, tünellerle uğraşıyor, tünellerle uğraşıyor.
Ya biz sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. Biz sizi aşığız. Bizim ablalar da burada. Ablalar. Bizim ablalar.
Bizim ablalar, bizim ablalar.
Ablalar.
Oğlum bunu lisedeyken falan ne dinliyorduk, ne taşağını yapıyorduk. Çok iyi işti bu ya. İyiyim oğlum, anı yaşıyorum.
Şöyle şarkımızı söyleyelim. Yeni Türkiye'de kan yok. Birlik var. Kardeşlik var.
Birlik var. Kardeşlik var.
İnanın bunların derdi başka. Bakın
Bu arada sayın savcım bakın durun açıklamam yapmak lazım. Kesinlikle burada Recep Tayyip Erdoğan'la dalga geçme yoktur. Video üzerinden yapılmış olan komik edit, yani program aracılığıyla videonun düzenlenmesinin doğrultusunda yapılmış. Biz bu görüntü toplamına gülüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'la kesinlikle böyle bir şeyimiz yoktur.
eşek ölür kalır semeri. İnsan ölür kalır eseri. Sevdamız başka, aşkımız
Aynen arkadaşlar, kesinlikle bu cümlem beni kurtarır gün sonunda. Aynen.
başka, sevdamız başka, aşkımız bir başka. Millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkar olmaya geldik.
HDP başka tünellerle uğraşıyor. Tünellerle uğraşıyor. Tünellerle uğraşıyor.
Ya biz sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. Biz sizi aşığız. Bizim ablalar da burada. Ablalar. Bizim ablalar. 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 Ablalar.
Yanındaki kim acaba? El ele oldu. Düşmanı mı yeni acaba? Neyse. Gamersent 100. Sen ne güzel video izliyorsun öyle. Eyvallah kuşum. Atohod, Maşugak. Kesene bereket yavrum. Hoş gelmişsiniz. Götten ama kremli tövbe. Tamam abi, son iki link atmışsınız. Karzucum hoş gelmişsin. Biz muy. Kesenize bereket. Şunlara da hemen bakalım. Sonra oyunumuza geçelim. Paralı link bunlar. Bunu galiba izledik ya. Fransız sakalların var. Benim de öyle. Fransız vay vay. Pantolon. Jandarma. Salut putain. <laughs> Adalet.
Aa, adalet değil miymiş?
Salut putain. <laughs> Adalet.
Aa. Arapçaymış amına koyayım.
Papyon. Televizyon. <laughs> Baget. Croissant. <laughs> Kanalizasyon.
Benim İtalyancam da çok iyidir.
Ve tabii ki de pantolon. <laughs> Oğlum
İtalyancam da bayağı iyidir abi. Aa, şarjör. Fransızca mı şarjör? Juventus Milan Inter, hayır abi. Gorlami. Abi o sahneyi de neyse tamam boş ver hadi. Çok çok son link falan dedik. Ben de açarsam haksızlık olacak. Şuna da bakalım. Bingöl Kartal oyunu.
Are you tormented by
Bu arada kanalın konsepti nasıl çıktığı merak ediyorsanız arkadaşlar, kanalın konsepti Bingöl Kartal oyunlarıyla ortaya çıktı.
memories? Burdened by guilt. This contains my power. Long ago, this naive vessel of mine set about devising new spells. The fool dreamt of bringing new forms of magic into the world.
Etmiyoruz. E yarrağımı yiyin o zaman.
But instead, he created me. Very gods.
Okey, güzelmiş. Bu neden Alperen Tekay agresif adam. Sedo, sırf bu zihniyetini sevdiğim için babaannemin kefen parasıyla üye oluyorum, bu formatta durmak yok. Yola devam. Eyvallah. Nuri Çimko hoş gelmişsiniz. Agalar, şimdi hikayeli korku oyununa geçiyorum. Yüksek arz ve müsaadelerinizle. Destur alıyorum bakın. Destur çekiyorum. Bismillah çekiyorum. Ve oyuna giriyorum. Oyunun adı Infliction. Destur.